Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli iç hastalıkları uzmanı Doktor Şenol Kılınç ile anestezi uzmanı Doktor Gülsüm Kahveci Kılınç'ın çocukları 8 yaşındaki Toprak Kılınç yakalandığı koronavirüs sonrası ortaya çıkan multisistem inflamatuar sendromu hastalığından hayatını kaybetti.
Allah'tan gelene sabredebilirsek inşallah Rabbimizin müjdelemiş olduğu kullarının arasına gireriz. Çünkü Allah buyuruyor ki, bir acıyı yaşayacağız. Yaşamamak mümkün değil.
Toprak Kılınç'ın cenazesi Atakum ilçesi Derecik Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenazede anne Gülsüm Kahveci Kılınç ayakta durmakta zorlandı. 8 yaşındaki oğlunun tabutuna sarılarak, "Oğlum sen daha çok küçüktün," diyerek gözyaşı döktü.
Oğlum bu sana yakışmıyor oğlum. Oğlum sen daha çok küçüksün oğlum. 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 Allah'ım çabuk selamet ver.
Cenazeye çok sayıda sağlık çalışanı katıldı.
Yavaş yavaş.